Size Sokrates Dergi YouTube stüdyosundan biraz bahsedeceğim. İlk stüdyolarını da biz yapmıştık. YouTube konusunda biraz gerginlerdi, istemiyorlardı yapmak ama sonra YouTube dünyasına girdiler. Farkındasınızdır zaten, dijital mecra bu aralar böyle çok yoğun bir şekilde rekabet halinde. Daha sonra stüdyoyu yenilemek istediklerini söylediler. Zaten biz de daha önce çalıştıkları için ve onların vizyonlarını da çok iyi biliyoruz biz. Böyle bir konsept belirlediler onlar zamanında, işte 60'lardan, 70'lerden, 80'lerden esinlenen. Bizden de talepleri biraz o yöndeydi. Sokrates Dergi YouTube şu anda yaklaşık 25-26 tane program çekiyor bu 90 metrekarede. Bu çok challenge'lı bir şey. Dolayısıyla biz de bunu başarabilmek için bütün duvarları dekor parçalarıyla donattık ve bu dekor parçaları aynı zamanda da değişken olmalı. Tabii burada bu değişkenliği sağlarken bir takım enstrümanlar kullanıyoruz. Burada LED ışıklarla bu duvarlar sürekli olarak bir DMX controller yardımıyla sürekli renk değiştiriyor. Ya biz bu işleri yaparken genelde işi sadece işte mobilya ve tasarım olarak değil de teknolojisini de yapmak zorunda kalıyoruz. Bir sürü programlama ve hatasız çalışma gerektiriyor. Dönüşebilirlikte şimdi tabii bir renkleri kullanıyoruz, LED ışıkları kullanıyoruz. Bir de tabii mobilyaları kullanıyoruz. Arka fonlarda da bazen değişiklikler yapıyoruz ama genelde majör değişiklikler programın formatına göre bu şekilde oluyor ve biz bunları da tabii tasarlıyoruz her birini. Yani siz Sokrates Dergi'nin YouTube kanalına baktığınız zaman minicik bir kare bile görseniz, "Aa, bu Sokrates'in stüdyosu" demeniz gerekiyor ve bunu yerleşik hale getirmek de oldukça güçtü. Umarım başarmışızdır, bilmiyorum.